Bildiğin gibi Dil'den herkese merhaba. Erdem, sana da merhaba.
Merhaba.
Bugün hem bizi hem birçok anne babayı yakından ilgilendiren bir konuyu konuşalım istedik. Hepimiz için en kıymetli olan şey eminim ki çocuklarımız. Onların iyi bir eğitim alması, geleceğe güzel hazırlanması için elimizden geleni yapıyoruz. Dolayısıyla bunu yaparken de onların sağlık, eğitim, gelecek, giyim, her ne konuda olursa olsun en iyisini yapmaya çalışırken de araştırıyoruz. Bazen kafamız da karışıyor. Burada bugün okullarla ilgili konuşalım istedik. Bizim de bir çocuğumuz var ve onun iyi bir eğitim alabilmesi adına ortaokul sürecinde acaba ne yapalım derken okulları araştırmaya başladık. Ve okulları araştırırken bir takım gözlemlerimiz oldu. Dikkatimizi çeken konular oldu. Öte yandan hukukçu kimliğimizle, avukat kimliğimizle de zaten vakıf olduğumuz dava süreçleri söz konusu oluyordu aslında. Bunların böyle birbiriyle örtüştüğünü de gördüğümüz bazı durumlar gözlemledik. Bunları bugün konuşalım istiyoruz hep beraber. Şunu da söyleyip sana sözü öyle vermek istiyorum Erdem. Tabii ki belli bir kültürden gelen, çok yerleşmiş, deneyim sahibi, çok hakikaten işini layıkıyla yapan özel okullar, özel kurumlar var. Onları tenzih ediyoruz. Ancak bizim gözlemlediğimiz konu aslında eleştireceğimiz noktaları söyleyeceğiz burada size.
Evet, hiçbir okul için özellikle yani bir şey söylemiyoruz tabii ki ama.
Burada sen nasıl almak istersin sözü?
Yani birazcık şimdi bu mesleki olarak da özel okullardaki eğitim sürecini görüyorduk dışarıdan ama birazcık şimdi veli olarak da bu tecrübenin içine girdik. Biraz sanki eğitim kurumları sanki eğitim kurumluğundan çıkmış da biraz daha bir ticari bir kuruma dönüşmüş gibi hissettim açıkçası şeyde yaptığımız görüşmelerde sen de muhtemelen böyle bir şey hissetmişsindir. Öğretmenlerin çünkü çalışma şartlarını da biliyoruz hani özel okullar anlamında, çünkü gerçekten zor bir hani senin de söylediğin gibi belli okullarda, belli köklü okullarda farklı sistemler uygulanıyor ama genel olarak daha çok öğretmenlerin emeklerinin tam olarak karşılanmadığını düşündüğümüz şekilde çalıştırıldığını düşünüyoruz özel okullarda. Bununla ilgili hani birazcık daha deneyim <laughs> sahibi olmuş olduk veli gözüyle de Hukukçuluğun dışında.
Evet. Doğru. Yani ben okul dediğim zaman aklıma gelen aslında öğrenci ve öğretmen. Benim aklıma okullardaki yüzme havuzları, okullardaki spor salonları, okulun fiziki şartları daha sonra geliyor. Mutlu öğretmen, mutlu çocuk demek.
Kesinlikle.
Bu noktada yaklaşıyoruz aslında. Bizim önümüze gelen davalarda tabii ki mutsuz öğretmenler oldu hep iş davaları süreçlerinde.
Bunu ama böyle hani gittiğimiz okullarda da yaptığımız konuşmalarda ve gözlemlerde de aslında davaya yansımayıp da devam eden bir kabullenilmişlik de gördüm.
Biraz sistemin böyle olduğunu görmüş olduk daha çok, değil mi?
Evet.
Hani birkaç münferit olaydan ziyade hani sistemin aslında buna döndüğünü görmüş olduk. Bir de çok enteresan, geçen videoda bahsettiğimiz aslında bu hani sosyal medyadaki görselliğin etkilerinin birazcık bence eğitim hayatında da etkisi olduğunu gözlemlemiş olduk. İki videonun da böyle bir bağlantısı olmuş oldu bence.
Evet.
Çünkü şunu görüyoruz, hani dedik ya işte en zenginim, en çok gezenim, sosyal medyada hep bu vurgulanıyor. Birazcık sanki özel okullar da bu yarışın bir parçası olmuş ki bütün veliler de sanki daha çok işte ben şu okula gönderiyorum, ben bu okula gönderiyorum veya adı ne olursa olsun bir işte bilmem ne kolejine gidiyor olması sanki büyük bir şeymiş gibi. Ve bu da belki de hani biraz eğitim kurumundan uzaklaşıp biraz daha ticarethaneye yaklaşan kurumlar için söylüyorum. Muhakkak hani diğer kurumlar <laughs> lütfen üstüne alınmasın.
Evet.
O noktada onlar da sanki bunun bir sistemin artık daha çok böyle öğretmenleri ve velileri de hatta sömürmeye yönelik şeye evrilmesine neden olmuş gibi geliyor bana açıkçası. Onu gördüm.
Zaten işini layıkıyla yapanlarda söylenecek bir şey yok. Onlara sözümüz yok. Bizim burada eleştirdiğimiz nokta öğretmeni mutsuz olan, çocukla ilgili doğru aktarımın yapılmadığı, sadece velinin pohpohlandığı ve bizim ticarethanemiz ayakta kalsın mantığıyla hareket edilen kurumlar. Dışarıdan bakıldığında büyük isimler görebiliyorsunuz veya billboardlarda, afişlerde, tanıtımlarda çok farklı lanse edilebiliyor. Ama gidip gördüğünüzde karşılaştığınız manzaralar veya söylemler aynı tatmini vermiyor. Zaten öğretmenlerin bir mağduriyeti var. Bir de bunun üzerine asgari ücret ya da asgari ücretten çok az bir farkla çalıştırılıyorlar.
Seviyesinde çalışıyorlar tabii ki.
<clears throat> Bunlar gerçekten üzücü.
Ne olursa olsun mesleğinizi ne kadar seviyorsanız sevin. Sonuçta bunun karşılığını almıyorsanız bir yere kadar mesleği devam ettirebilirsiniz ama hani eğer gerçekten hak ettiğiniz saygıyı hem maddi hem de manevi olarak almıyorsanız bir meslekte muazzam bir verim beklemenin de ben doğru olmadığını düşünüyorum. Ve ne yazık ki hani bu velilerin özel okula gönderme yarışının hani kurumlarca da çok farklı değerlendirildiğini görüyorum. Çünkü çok inanılmaz fiyatlar veriliyor hani öğrenciler için. Yemek paraları, işte etkinlik paraları. Çünkü bakanlığın belirlediği bir ücret tutarı var.
Hı hı.
Bunlarda da yıllık olarak belli artışlar yapabiliyorlar hani özel okullarda. Bunu aşabilmek adına bunu çok açıklıkla da <laughs> ifade eden okul müdürleri de oldu açıkçası.
Evet, evet.
İşte biz bunu yemek parasıyla giydiriyoruz, işte etkinlik parasıyla giydiriyoruz vesaire, işte bilmem kurs parası, etüt parası vesaire isimlerle ki hani daha sonraki yıllarda biz bu eğitim parasını biraz daha yukarıya çekebilelim diye bunu çok açıklıkla da söylediler.
Evet, evet.
Hani birçok okul müdürü. Dolayısıyla hani bu kadar paranın yoğun konuşulduğu bir yerde Öğretmenlere <laughs> ayrılan bütçe ne yazık ki çok komik kalıyor burada. Yani 100 bin liraların üstünde paralar konuşuluyor yemek paraları için. Yani günlük 700 liralar, 800 liralara gelecek paralar konuşuluyor. Daha bile üstleri hani belki de 1000 liralar belki. Hani günlük bir öğün yemeğin 1000 lira olabilmesi de hani şu pahalılık döneminde bile bana göre fazla geliyor açıkçası.
Okulun çünkü en büyük gideri öğretmen. En büyük gideri öğretmen olduğu için de en çok oradan kısıyor. Baltayı ilk oraya vuruyor. Ama aslında o okulun belki tercih edilmesinin nedeni de öğretmen. Yani öğretmen kendisi maddi olarak, manevi olarak tatmini sağlayamayınca bu durumda mutsuz oluyor. Mutsuz bir öğretmen bu durumda derslerde istediği kadar aktif olamıyor. Çocuklarla güzel ilgilenemiyor. Bazen öğretmen fiziken orada ama aslında aklen, beynen yok. Çünkü çocuklar evet, tabii.
İkinci iş yapmak durumunda kalanlar var. Bir de o kurumların, yani eğitim kurumlarının bayağı angarya işlerde çalıştırması söz konusu. Örnek veriyorum, işte biz tanıtım günlerine gidiyoruz. Tanıtım günlerinde çalıştırıyorlar. Bursluluk sınavlarında çalıştırıyorlar. Ekstra normal haftalık çalışma programının dışında bunlar. Hatta sen bir şeyden bahsetmiştin hani farklı yerlerde <laughs> tanıtım bile yaptırılan öğretmenler varmış sanıyorum.
Evet, yani bir şehirde ismini vermeyelim, okula da gerek yok ama okulun tanıtım gününde sanki bir organizasyon şirketinin tanıtım elemanıymış gibi okulun öğretmenlerinin çalıştırılması. Yani böyle bir olay yaşandı. Çok da üzücü gerçekten.
Yani öğretmenler hepimiz için çok önemli. Çünkü mesela herkes ilkokul öğretmenin adını kaç yaşına gelirse gelsin bilir ve hani bir sene hocama da <laughs> selam söyleyeyim buradan.
Unutmaz. Evet, ben de Esma hocama selam söylüyorum.
<laughs> Dolayısıyla hani çok önemli bir kurum. Aslında kanun koyucu da biliyorsun hani burada şey yapmış, bir asgari süreli bir hizmet sözleşmesi öngörülmüş özel okul öğretmenleri için. Bu da şu demek. Mesela Eylül ayında başlıyorsa bir sene sonraki Eylül ayına kadar bu sözleşmenin devam etmesi gerekiyor muhakkak. Bu bir asgari süreli sözleşme. Yani bundan daha kısa süreli yapılması yasaklanmış aslına bakarsanız. Şimdi öğretmenler çünkü yaz tatilinde biliyorsunuz okullar tatil olduğu için hani çalışma gibi durumları olmuyor. Hani eğitim kurumları da bunu aşıp işte Eylül'den Haziran'a bir sözleşme yapmasın diye en azından bir senelik bir öğretmenin garanti altına alınması için bir sözleşme türü geliştirilmiş. Yargıtay kararlarında bunu bir belirli süreli sözleşme olarak algıladı ve hani ihbar tazminatı hakkı ortadan kalkmış oldu aslında öğretmenler açısından.
Öğretmen yani her sene yazın ben işten çıkarılacak mıyım? Acaba seneye benimle yeniden bir sözleşme yenilenecek mi?
Bunun stresi altında çalıştığınızı düşünün. Yani yıl sonuna doğru yaklaşıyorsunuz. Üzerinizde bir sürü çalışma yükü var. Bunların hepsini yerine getirmek zorundasınız. Ama belki sözleşmeniz yenilenmeyecek. Yani gerçekten çok büyük bir stres. Ve senin dediğin gibi sonuçta haklarını alamayınca tabii ki herkes bir önce arabuluculuk sonra bir dava yoluna illaki gidiyor. Ama o noktada en yüksek şu anda kim karar veriyor? Yargıtay. Yargıtay da birbirinden farklı o kadar çok karar verdi ki sonunda bunları birleştirdi. Biz hukukçular buna içtihat birleştirme kararı deriz. Ve bu noktada özel okullarda, özel kurumlarda, kurslarda çalışan öğretmenlerin sözleşmesinin belirli süreli bir sözleşme olduğuna karar verdi. Yani belirli bir işin yapılması için bir süre o sözleşmenin geçerli olduğunu kabul etti. Bu da bir yıl, Erdem senin dediğin gibi. Ama tabii böyle olunca öğretmenlerin ihbar tazminatı hakkı ortadan kalktı. İşten haksız bir çıkarım söz konusu olduğunda tekrar ben işe dönmek istiyorum diye işe iade davası açma ve buna bağlı tazminatlar, ücretleri alma hakkı ortadan kalktı. Neyse ki kıdem tazminatı hakları var.
Evet, bir yılı aştığı durumda hani yasal şartlar oluşuyorsa haklı nedenle fesihlerde veya haklı nedenle yenilememelerde veya haksız nedenle işverenin yenilememesi durumunda yine kıdem tazminatı hakları var ama büyük ölçüde bazı hakları geride kalmış oldu ne yazık ki.
Bir yılı aşması halinde. Ama bu işte mağduriyeti gidermiyor. Bizim de en çok dikkatimizi çeken bu oldu işte. Yani çocuğunuzu neden bir okula emanet edersiniz? Orada gerçekten iyi bir eğitim alması için, donanımlı yetişmesi için, sevgi, saygı ortamında güvenli bir şekilde bulunması için onu emanet edersiniz. Ben öğretmenlerimizin çok büyük bir özveriyle çalıştığını zaten düşünüyorum. Buna da eminim. Ama hukukçu kimliğimizin yanında anne baba olarak da rahatsız eden bir durum olduğu için aslında bunu konuşmak istedik. Çünkü bu noktada çok avukatlık yaptığın dosyalar oldu senin de. Ve öğretmenler bildiğimiz okullarda haklarımızı alamıyoruz diye dava açtılar.
Yani ciddi hani tecrübesi olan öğretmenlerle çalıştık biliyorsun, hani müvekkilimiz oldu. Yani gerçekten asgari ücrete çok yakın bir tutar üzerinden branş öğretmenlerin çalıştırıldıklarını biliyoruz. Daha sonrasında hani tazminatların ödenmemesi için türlü yollara başvurulduğunu, hatta şirket devirleri vesairelerle de karşılaştık hani birçok dosyada. Yani hakkına ulaşmak da, mahkeme kararı sonrası hakkına ulaşmak da ne yazık ki zor oluyor. Çünkü aslında eğitim kurumunun hani nihai amacı bir eğitim kurumu olmak değil, bir ticarethane olması nedeniyle böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Belki vakıf okullarında vesaire hani tabii ki bu şeylerle karşılaşılmıyordur büyük ihtimalle ama birçok hani de özel okulda ne yazık ki hani öğretmenlerin hakkının çok Doyasıya kazanamadıklarını, alamadıklarını biliyoruz.
Aslında önceki düzenleme, sen de biliyorsun, özel okullarda çalışan öğretmenlerin maaşı devlet okullarında çalışan meslektaşlarından az olamaz yönünde bir düzenleme vardı. Sonra bu değişti. İşte o noktada sıkıntılar başladı. Bunun tabii o kalitenin yükselmesi demek sadece yüzme havuzlarının bakımının çok güzel yapılması veya çocukların kantinden milkshake alıp içmesi <laughs> değil aslında. Bir white chocolate mocha değil kalite. Çocuk onu dışarıda da içebilir. Hamburgerini dışarıda da yiyebilir. Ama iyi eğitim almak istiyorsak burada temel olan öğretmenlerin gerçekten haklarının layıkıyla verilmesi ve iyileştirilmesi lazım. Hakikaten zor, sıkıntılı ve üzücü benim gözlemlediğim.
De şöyle de bir durum var. Hani biliyorsunuz mesleklerde de hep her ne meslek olursa olsun ilk yılları daha zorlu geçer. Yani hep biraz daha sömürülmeye açığızdır.
Evet.
Hani bizim meslek için de aynı şekilde. Hani staj dönemlerimizi düşünürsen bayağı <laughs> yoğun çalışma dönemleri yaşadığımız yıllar. Özel okullarda bir de bunu fark ettim ben. Hani daha genç öğretmenlerimizin çok daha düşük ücretlerle çalıştırılması gibi bir yönteme gidildiğini gördüm.
Ve yoğun, daha yoğun.
Yoğun ve şey aynen çok yoğun bir şekilde hani emeklerinin karşılığını <laughs> almadan ve bunu da değişik bir pazarlama <laughs> tekniğiyle de pazarlamaya çalışıyorlar.
Evet.
Yani ne olursa olsun hani insan emeğinin bu şekilde özellikle de öğretmenler hani hep kutsal meslek olarak bakarız biliyorsun. Öğretmenlerin mesleğinin bu şekilde harcanması hoş olmadı tabii.
İşte harcanmaması lazım. Hoş olmuyor. Yani o yüzden hakikaten anne babalara çok zor bir yük yükleniyor. Acaba ne yapsak? Çocuğumuzu hangi okula yazdırsak? Nereye götürsek? Çünkü bizlerin de gelecek kaygıları var. Öncesinde bizler tabii evlenmeden önce kendi halimizdeyken bizim kendi kaygılarımız vardı. İyi bir meslek sahibi olmak, iyi bir ileride saygın bir hayat yaşamak, bunun uğruna savaşıyorsunuz. Sonra evleniyorsunuz, çocuğunuz oluyor. Arkasından onun iyi bir hayat sağlaması için bu defa kaygılarınız ikiye katlanıyor gelecek kaygısıyla beraber. Bunu yaparken de eğitim kurumları, biz tabii ki burada özel olanları konuşuyoruz. Özel olan eğitim kurumlarının,
Aslında özel olanların da bir kısmını konuşuyoruz diyelim. Hı hı.
evet, yani eleştirel boyutta gördüklerimizi konuşuyoruz. Yani afişlerde, billboardlarda gördüğünüzle gittiğinizde gördüğünüz fiziki yapı, şartlar gerçekten iş güvenliğini de sağlamayan, çocukların orada zarar görebilme durumunu yaratan okullar da gördük. Veya işte evet bir güvenlik var ama onun ötesinde mutlu olmayan öğretmenler gördük. Açıkçası eleştirilecek çok yanı var.
Yani eğitimin aslında nereye bağlanıyor? Benim bu gezdiğim, gördüğüm, edindiğim süreçlerde. Yani avukat olarak baktığınız zaman o dava dosyasıyla ilgileniyorsunuz, müvekkilinizin hakkını savunuyorsunuz. Ama şimdi bir de veli olarak, anne baba gözüyle baktığım zaman şunu söyledim. İyi olan kurumları tenzih ettiğimizi hep söyledik. Yine söylüyoruz. Ama gerçekten eğitim özel olmamalı. Ben bu noktaya geldim. Eğitimin hakikaten bu kadar patlamış mısır gibi her yerde bir özel kurumun, yani özel ilkokul, ortaokul, lise, üniversite, her şeyin özeli olmamalı.
Üniversitede dahil ne yazık değil mi? Kesinlikle.
Yani hem özel olmamalı, özel olmaya geçtim. Vakıf okullarını ayırabiliriz veya çok köklü özel okulları ayırabiliriz. Ama bu kadar da özel olmamalı. Yani devlet okullarının belki yükünün hafifletilmesi, belki sınıf kontenjanlarının daha düşürülmesi için yapılan bir sistem biraz rayından çıkmış gibi geliyor bana. Ben bu noktayı da eleştiriyorum.
Evet, biraz devlet politikası olarak sanıyorum şey. Çünkü devlet okullarımızda da hani çok kaliteli öğretmenlerimiz var.
Güzel bir şekilde yola çıkıldı aslında. Çok.
Çok iyi devlet okulları var. Pilot okul diye tabir edilen okullar mesela gerçekten birçok özel okulda belki verilmeyen eğitimin uygulandığını da biliyoruz. Çünkü çok gerçekten orada gönüllülük esasını biraz işlediğini düşünüyorum hani devletteki okullarda ama hani bunları göz ardı edersek öbür tarafta da hani bir ticarethaneye dönüşmüş ve sürekli bir ebeveyn yarışından <laughs> beslenen bir sektörün oluştuğunu da hani bir sistemin ve çarkın dişlerin oluştuğunu da görüyoruz.
Evet.
Ve o çok üzücü. Hani çocuklar açısından da çok üzücü. Çünkü birbirine hava atmaya çalışan ebeveynlerden <laughs> çıkan birbirine hava atmaya çalışan çocukların da olduğunu gördük hani okullara gittiğimizde.
Bir yarış. Evet.
Ne yazık ki hani şey farklı etkileşimler doğru gelmiyor bana.
Doğru, doğru.
Umuyorum sistemde hani haklı bir düzelme olur. Hem öğretmenlerin açısından hem de veliler hem de çocuklar açısından. Çünkü doğru bir gidişat olmadığını düşündürttü bana.
Çünkü söylediğin şey, o kelime çok doğru. Çark. O düzenin, o çarkın içine girince de çıkamıyor insanlar. Çünkü ne yapacaklarını bilemiyorlar. İnsan için psikolojide şöyle bir şey vardır. En güvenli yer bildiğin, alıştığın yerdir. O yüzden insanların eş seçimleri de babalı figürleri, anne figürlerinden etkilenir. İşte burada da o okula girdiğinde o okul iyi veya kötü fark etmiyor. O düzene alışınca tanıdık olan iyidir diyerek insanlar memnun olmasa da çıkamıyorlar. Ama burada çocukların psikolojisi nasıl etkileniyor, o da ayrı bir durum. Yani çocuklar gerçekten iyi bir eğitim alabiliyorlar mı? İstenilen akademik seviyeye acaba ulaşabiliyorlar mı? İşte nokta yine şuna geliyor. İyi öğretmen, mutlu öğretmen, mutlu öğretmen, mutlu çocuk.
Eğitimde böyle olması gerekir gerçekten.
Evet, yani bu noktada ben hani şöyle bağlayabilirim kendi görüşlerimi. Hakikaten bizim hem avukat olarak baktığımız dosyalardan hem veli olarak gezdiğimiz okullardan gözlemlediğimiz kadarıyla yatırım okulun duvarlarına, okulun yüzme havuzuna, tenis kortuna yapılıyor. Çok iyi olan, köklü olan evet kurumları göz ardı ediyorum ama yatırım afişlere, billboardlara yapılıyor.
Göz boyamak için.
Burada sen belirli süre sözleşmeyle çalışacaksın denilen ihbar hakkı, ihbar tazminatı hakkı ve işe iade ve onun yan hakları elinden gitmiş olan, kıdem tazminatı elinde kalmış olan öğretmenlere,
Çok angarya işlerle çalışmak zorunda bırakılan belki.
evet, yani asgari ücret veya onun bir tık üzerinde bir rakam verilerek çalıştırılmasını ben doğru bulmuyorum. Nihayetinde kurumların, bu özel okulların yani eğitimin özelleştirilmesini de doğru bulmuyorum ve eleştiriyorum. Hukukçu kimliğimin yanı sıra bir anne olarak, bir veli olarak da dile getiriyorum. Belki birçok eğitimci de bu videoları aslında YouTube videolarını çekiyor. Biz de bizzat yaşayınca buna müdahil olmak istedik. Çünkü bunu göz ardı edemezdik. Umarız ki bizim de bir katkımız olur. Belki bir damla biz de yaratırız da dikkate alınır. Sen son olarak ne söylemek istersin?
Yani aslında hep dönüp dolaşıp galiba şeye geliyoruz. Bu statü yarışının insan hayatına ne kadar negatif etkilediğini ve hani yine çocuklarımızı aslında bu statü yarışında ne kadar kötü bir şekilde yönlendirdiğimizi görüyorum aslında veliler olarak da. Artık yarıştan <laughs> vazgeçilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ben de sonuçta benim sonuna bağladığım şey bu oldu açıkçası.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bildiğin gibi değil de hem hukukçu hem anne baba gözüyle özellikle eleştirdiğimiz noktaları özel okullar açısından dile getirmek istedik. Bildiğin gibi değil diyoruz ama inanın bizim de bildiğimiz gibi değilmiş bazı okullar. Bunu da <laughs> görmüş olduk.
<laughs> Hiçbir şey bildiğimiz gibi değil.
Ben hakikaten burada bu konuyla ilgili yorumlarınızı çok merak ederek bekliyorum. Hem anneleri hem babaları, bu okulda okuyan çocukları, öğretmenlerimizi, sizlerin düşünceleri neler? Eksik kaldığımız, dile getirmek istediğimiz konular varsa onları da yazmanızı çok isteriz. Bizleri izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bildiğin gibi değilden çokça sevgiler.
Görüşmek üzere.